Şu anda özellikle Kurban Bayramı'nda da eğer Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı özellikle büyükbaş hayvanların bir hastalığıdır. Büyükbaş hayvan kesiminde mutlaka hijyene çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ancak ondan da daha öncelikli ve önemli olan mutlaka hayvanların Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın göstermiş olduğu alanlardan ve veterinerinin kontrolünden geçmiş hayvanların satın alınması ve kurban olarak kesilmesini biz çok önemli buluyoruz. Çünkü Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı özellikle büyükbaş hayvanlarda çok fazla belirti vermeden seyreden bir hastalıktır. Onun için de özellikle kurban kesiminde mutlaka önlük kullanılması, mutlaka eldiven kullanılması ve gözlük kullanılmasını biz özellikle birebir kesim işini yapan insanlara öneriyoruz. Eğer hastalık anında, ki bu da yaklaşık on gün sürer hayvanlarda ateş yükselmesiyle kendini gösteren bir hastalıktır. Bu dönemde kesilecek olur ise ve hijyene yeterince dikkat edilmeyecek olur ise bu hayvanların kanından da insanlara Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı bulaşabilmektedir. Özellikle hayvan kesimi esnasında göze hayvanın kanının kaçmasından, yaralı veyahut da kesik vücut dokularından insana bulaşılabileceği gösterilmiştir. Geçen yıl buna benzer iki tane vakamız var idi. Bunlar herhangi bir kene ısırma hikayesi olmadan sadece Kırım Kongo kanamalı ateşi olan hayvanlardan bulaşmış olan vakalardı. Her ikisi de iyileşmek suretiyle bizden taburcu edildi. Ancak tabii ki bu hastalığı bir şekilde yaşadılar. Bunun meydana gelmemesi için biz özellikle kurban kesim esnasında mutlaka hijyen kurallarına dikkat edilmesi ve etlerin mutlaka iyi pişirilerek yenilmesini de önermek istiyoruz. Özellikle elde kesik, elde yarası olan insanların mutlaka eldiven kullanmaları veyahut da bu hayvan kesim esnasında hayvanların kanına dokunmamalarını da öneriyoruz.